Meleklerin kendisinden haya ettiği sahabi Hazreti Osman. Ashâb-î Kirâm ile aramızdaki bağları güçlendirmek amacıyla karar verdiğimiz projemizde bugün Hazreti Osman'ın hayatından bahsedeceğiz. Hazreti Osman'ın hayatına giriş yapmadan önce Hazreti Muhammed'in onun hakkındaki şu sözüne değinelim. Her peygamberin cennette bir refiki vardır. Benim cennetteki refikim de Osman'dır. Peygamberimizin Hazreti Osman hakkındaki bu sözünden sonra Hazreti Osman'ı kısaca tanıyalım. Tam adı Osman bin Affan'dır. Künyesi Ebu Abdullah, baba adı Affan, anne adı Erva bint Kureys, kabilesi Ümeyye oğulları, doğum yeri Taif, doğum yılı Hicri 580, vefat yeri Medine, vefat yılı Hicri 656, vefat yaşı ise 82'dir. Hazreti Osman fil vakasından 6 yıl sonra Taif'te doğdu. Kureyş'in en zengin tüccarlarından olan babası Affan, cahiliye devrinde vefat etmiştir. Annesi Erva bint Kureys, Resulullah'ın halası Beyza'nın kızıdır. Mensup olduğu Emevi kabilesinin soyu Abdülmenaf bin Kusay'da Hazreti Peygamber'in nesebiyle birleşir. Hazreti Osman orta boylu, güzel yüzlü, gür saçlı, uzun ve beyaz sakallı, esmer tenliydi. Nazik, yumuşak huylu ve mahcup tavırlıydı. Cennetle müjdelenen 10 sahabiden biridir. En bariz vasfı edebi ve hayasıydı. Hazreti Ayşe'nin rivayetine göre bir gün Resulullah üzerinde bir örtü çekmiş olduğu halde istirahat ediyordu. O sırada Hazreti Ebubekir kapıya geldi. İçeri girmek için izin istedi. Resulullah tavrında bir değişiklik yapmadan içeri girmesine izin verdi. Sonra soracağını sorup gitti. Daha sonra Hazreti Ömer geldi. Ona da aynı şekilde halini değiştirmeden izin verdi. Ondan sonra Hazreti Osman huzura girmek için izin istedi. Bu defa Resulullah hemen doğruldu. Bunun üzerine Hazreti Ayşe, "Ey Allah'ın Resulü" dedi. "Ebu Bekir ve Ömer için toparlanmadığınız halde neden Osman gelince halinizi değiştirdiniz?" Allah Resulü şöyle cevap verdi. "Çünkü Osman çok hayalı birisidir. Kendisinden, meleklerin bile haya ettiği bir kimseden ben haya etmeyeyim mi?" Hazreti Osman nazik ve mahcup bir tabiata sahip olmanın yanı sıra son derece cömertti. Resul-i Ekrem'den 6 yaş küçüktür. Gençliğinde babasının yanında ticaretle uğraştı. İslam öncesinde Mekke'nin önemli tüccarları arasına girdi. İslami davetin ilk safhasında Hazreti Ebubekir'in delaletiyle Resulullah'ın yanına gitti ve Resulullah ona Kur'an-ı Kerim okudu. Hazreti Osman da ilahi kelamın cazibesine kapılarak Müslüman oldu. Daha sonraları bu hissiyatı şöyle açıklamıştır. Resulullah'ın lisanından duyduğum o ilk sözler o kadar saf ve sade, o kadar tesirliydi ki adeta kelime-i şehadet ihtiyatsız olarak dudaklarımdan dökülüverdi. Ayrıca o ilk 10 Müslüman arasında yer almıştır. İslam'ı kabul edişi Kureyş içinde yankı yaptı. Amcası Hakem bin Ebul As onu bağlayıp dininden dönene kadar bağlarını çözmeyeceğini söyledi. Ancak kendisi kararlı davranıp direnerek dininden dönmedi. Hazreti Osman kısa bir süre sonra Hazreti Peygamber'in kızı Rukiye ile evlendi. İslamiyet'in 5. yılında hanımıyla birlikte ilk kafilede Habeşistan'a hicret etti. Habeşistan'da doğan ve hicretin 4. yılında vefat eden oğlu Abdullah dolayısıyla kendisine Ebu Abdullah künyesi verildi. Bir yıl sonra Habeşistan'dan Mekke'ye döndü ve ardından Medine'ye hicret etti. Hazreti Peygamber tarafından Mekke döneminde Abdurrahman bin Avf ile kardeş yapıldı. Medine'de de evinde misafir kaldığı Ensardan Evs bin Sabit ile kardeş ilan edildi. Peygamberimiz Bedir Savaşı'na giderken Hazreti Osman'ı hasta olan kızının başında Medine'de bıraktı. Zafer müjdesinin Medine'ye ulaştığı gün Rukiye vefat etti. Hazreti Peygamber Bedir'e katılanlardan sayarak ganimetten hisse verdiği Hazreti Osman'ı daha sonra diğer kızı Ümmü Gülsüm ile evlendirdi. 630 yılında o da vefat etmiştir. Hazreti Osman iki nur sahibi manasına gelen Zinnureyn lakabıyla anıldı. Hazreti Osman, Ümmü Gülsüm'ün 630 yılında vefatından sonraki yıllarda 6 evlilik daha yaptı. Hanımlarından üçü şehit edildiği sırada hayatta bulunuyordu. Bu evliliklerinden 9 oğlu, 6 veya 7 kızı oldu. Resul-i Ekrem'in vahiy katiplerinden olan Hazreti Osman, Ebu Bekir zamanında onun katipliğini ve müşavirliğini yaptı. Onun Hazreti Ömer'e halef tayin etmesi hususunda olumlu görüş belirtti. Hazreti Ömer'in de danışmanları arasında yer aldı. Onun Suriye yolculuğuna çıkmasına ve Mısır fethine izin vermesine muhalefet ederken fethedilen arazilerin fatihler arasında taksim edilmeyip sahiplerinin elinde bırakılması görüşünü destekledi. Hazreti Ömer Mescid-i Nebevi'de ağır bir şekilde yaralanınca Aşere-i Mübeşşere'den Osman, Ali, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam 3 gün içinde aralarından birini halife seçmek üzere görevlendirmişti. Talha bin Ubeydullah'ın Medine dışında bulunması sebebiyle 5 kişiyle başladı. Müzakerelerin ilk safhasında Abdurrahman bin Avf aralarından birinin halifelik hakkında feragat edip en çok istenen şahsı halife seçmek üzere hakemlik yapmasını önerdi. Diğer üyelerin kabul etmediği bu göreve kendisi talip oldu ve onların onaylamasıyla çalışmalarına başladı. Şura üyelerinin her biriyle uzun görüşmeler yaptı. Ayrıca Medine'de bulunan muhacir ve ensarın ileri gelenleri, hac dönüşü oraya uğrayan valiler, kumandanlar ve şehir dışından gelen kabile reisleriyle görüştü.
3 gün süren bu görüşmelerin ardından 4. gün sabah namazından sonra kararını açıklamak üzere halkı Mescid-i Nebevi'ye topladı. Önce Hazreti Ali'yi, ardından Hazreti Osman'ı çağırıp ikisinden de Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine uyma, ayrıca ilk iki halifenin siyasetini takip etme hususunda teminat istedi. Hazreti Ali'nin gücümün ve bilgimin yettiği kadar şeklinde cevabına karşılık Hazreti Osman'ın tereddütsüz cevabı üzerine Hazreti Osman'ı halife ilan ettiğini açıklayıp ona biat etti. Daha sonra Hazreti Ali ve mescitte bulunanlar da biat etti. Hazreti Osman her şeyden önce güçlü, aynı zamanda köklü siyasi geçmişe sahip olan bir kabileden geliyordu. Ümeyyelilerin Hazreti Osman'ın hilafet görevini üstlenmesinden itibaren idareyi doğrudan yönlendirmeye başladıkları anlaşılmaktadır. Hazreti Osman eyalet valilerini sırasıyla değiştirip yerlerine Ümeyyelileri atamıştır. Yönetimde resmen olmasa da fiilen aile saltanatı uygulaması başlamıştır. Oysa Hazreti Ömer kendisini akrabalarına karşı dikkatli olması hususunda açıkça onu uyarmıştı. Osman'ın siyaset anlayışı ne peygambere ne de ondan sonraki iki halifenin icraatına uyuyordu. Allah Resulü Hazreti Ali hariç hiçbir Haşimi'yi önemli bir göreve getirmemişti. Onun bu tutumu ile asabiyet yeniden alevlenmesine, hatta hadiseleri yönlendirecek bir etkiye ulaşmasına sebep oldu. Arayış içinde tarihten gelen Emevi-Haşimi rekabeti tekrar canlandı. Hazreti Osman döneminde İran, Azerbaycan, Horasan, Kuzey Afrika ve Nube bölgesinde fetihler gerçekleşti. Ayrıca Kıbrıs fethedildi. Kıbrıs'ın fethinde Suriye ve Mısır valileri donanma kurdular. Muaviye, Kıbrıs'ın fethi için Hazreti Osman'dan izin aldı. Kendisine sahillerin askerle takviye edilmesi ve gönüllülerin katılması şartıyla izin verildi. Ashabtan birçok gönüllü Ubade bin Sabit ve hanımı Ümmü Haram'ın da katıldığı bir sefer düzenledi. Kuşatma sonrası anlaşma ile Kıbrıs ele geçirildi. Sonra anlaşmaya uymadıkları için tekrar sefer düzenlendi. Ada savaş yoluyla fethedilip 12.000 asker yerleştirildi. Ümmü Haram, Kıbrıs'ta vefat etmiş olup mezarı Hala Sultan Tekkesi adıyla anılır. Hulefai Raşidin döneminin en büyük deniz savaşı Zatü's Savari Savaşı da Hazreti Osman döneminde gerçekleşmiştir. Bu savaş İslam donanmasının İskenderiye açıklarında Bizans donanmasıyla yaptığı savaştır. Bizans komutanı II. Konstantin'in donanması karşısında Müslümanlar büyük bir zafer kazanmıştır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman döneminde çoğaltıldı. Sebebi ise genişleyen İslam coğrafyasında Kur'an okunuşlarındaki farklılıkların ihtilaflara sebep olmasıydı. Hazreti Osman Zeyd bin Sabit başkanlığında bir komisyon oluşturdu. Heyet 7 nüsha oluşturdu ve bunlar Medine, Mekke, Küfe, Basra, Şam, Yemen, Bahreyn'e birer kari eşliğinde gönderildi. Kur'an öğretimi bu nüshalara göre yapıldı. Bu istinsah süreci Hicri 25-30 yılları arasında oldu. Hazreti Osman döneminde karışıklık 30 yılında Hazreti Osman ve valilerin uygulamalarını eleştiri olarak başladı. İhtilafların sebepleri hususunda farklı görüşler vardır. Abdullah bin Sebe meselesi fitneyi tahrik etmiştir. Hazreti Ali, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Ayşe, Hazreti Osman'ı eleştirmiş ancak isyan karşısında halife yanında yer almıştır. İslam aleminde çeşitli tenkitlerle ilk büyük fitne hareketi Hazreti Osman döneminde oluşmuştur. Halife yönetimine Ümeyye oğullarını tayin ediyordu. Kendi akrabasını idareye getirmek suretiyle vilayetlerin yönetiminde ve merkezde birliği sağlamak istemiş, akrabası olan kişilerin kendi sözünü daha iyi dinleyeceklerini, yönetimde kontrolün bu şekilde sağlanacağını ümit etmişti. Ancak netice böyle olmamış, yakınlarının siyasi ihtiraslarının kurbanı olmuştu. Onlar Hazreti Peygamber'in terbiyesi altında yetişmiş insanlar değillerdi. İşinin ehli, iyi idareci olabilirlerdi. Ama İslam dininin asıl gayesi milletlere ve ülkelere tahakküm etmek değil, bütün insanlığa doğruluğu, ahlakı ve fazileti göstermekti. Dolayısıyla adı geçenlerin devlet idaresinde görevlendirilmesi maslahata uygun değildi. Hazreti Osman akrabalarına devlet hazinesinden büyük miktarlarda bağışlarda bulunuyordu. En fazla spekülasyon bedeli en çok meblağlara ulaşan İfrikiye ganimeti üzerinden yapılmıştır. Yüksek meblağların Müslümanlara verilmemesi ciddi rahatsızlığa sebep olmuştur. Problemlerin bir başka sebebi idarecilerin uygulamalarından kaynaklanmıştır. Kufe valisi Velid bin Ukbe'nin kısas uyguladığı şahsın akrabaları valiye düşmanlık besleyip onu içki içmekle itham etmişti. İddialar halife huzurunda ispat edildi ve vali görevden alındı. Yerine atanan Said bin el-As, Kureyş'i övünce Eşter en-Nehai'nin başını çektiği muhalefet başladı. Tartışmalar artınca Eşter ve diğer 12 muhalif önce Dımaşk'a, daha sonra Humus'a sürgün edildi. Sürgün edilen grup muhalefete etmeyeceklerine söz vererek Kufe'ye geri döndüler. Ancak sözlerinde durmayıp aleyhteki faaliyetleri artırdılar. Karışıklıkların bir sorumlusu da Abdullah bin Sebe gösterilir. İbn Sebe, Basra, Kufe, Mısır, Şam'ı dolaşmak suretiyle insanları fitneye sürüklemeye çalışmış, onlara Hazreti İsa'nın geri geleceğine inanmalarına rağmen Hazreti Peygamber'in döneceğine neden inanmadıklarını sormuş. Her peygamberin bir vasisi bulunduğu gibi Hazreti Peygamber'in vasisinin de Hazreti Ali olduğunu iddia ederek görevdeki halifenin idareyi haksız bir şekilde ele geçirdiği, bu nedenle azledilip yerine Hazreti Ali'nin getirilmesi gerektiğini ileri sürmüştür. Beni Haşim ve Beni Ümeyye'yi birbirine düşürmek istemiştir ve Şia'nın kurucusu kabul edilmiştir.
Karışıklıkların tek sebebi bu değildir ama etkisi olmuştur. Bununla beraber içtimai, iktisadi ve dini alanda ortaya çıkan sebepler de vardır. Ayrıca Hazreti Osman Kur'an'ın çoğaltılmasının ardından resmi mushaf dışındakilerin yakılması, Hürmüzan'ın katili Ubeydullah bin Ömer'e kısas uygulamaması, peygamber yüzüğünü Eris kuyusuna düşürmesi, Ebu Zer gibi ahabileri sürgüne göndermesi, Kureyş kabileciliği yapan valilere ses çıkarmaması ve gerekli cezayı vermemesi, bazı sahabilerin maaşlarını azaltması veya kesmesi konularında da tenkit edilmiştir. Hazreti Osman oluşan bu problemleri düzeltmek için belli şeyler yapmıştı. Bunlar yönetim muhaliflerin sürgün edilmesi, eyaletlere müfettiş gönderilmesi ve valilerle toplantı yapması şeklindedir. Ebu Zer el-Gıfari'yi Rebeze'ye göndermesi en çok tenkide maruz kaldığı icraatinden biri kabul edilir. Fetih hareketleri neticesinde Müslümanlar muazzam maddi gelirler elde etmişlerdi. Toplumda dünyevileşme çağrıştıran yeni adetler ortaya çıktı. Bu kültür değişimine şahit olup rahatsızlık duyan Ebu Zer el-Gıfari, Ümeyye oğullarına tepki vermekteydi. Ümeyye oğulları da onu Şam valisi Muaviye'ye şikayet etmiş. O bir şey yapamayınca Medine'ye geri göndermiştir. Ebu Zer tekrar devam edince halife karışıklıkların sonlanması düşüncesiyle onu Rebeze'ye göndermeye karar verdi. Bu durum geçici rahatlama sağlasa da halife bu uygulamayla muhaliflerine koz vermiş oldu. Küfe, İslam tarihinin ilk asrında valiler için yönetilmesi en zor şehirdir. Zamanla yönetim muhaliflerinin çoğalması ve bozguncuların artmasıyla Vali Said bin el-As durumu başkente bildirmiş, Hazreti Osman da adı geçenleri Şam'a göndermelerini emretmişti. Muaviye onlara çok iyi davranmış, özel misafir gibi ağırlamış ve onlara öğüt vermiştir. Ancak durum değişmeyince onları Kufe'ye geri göndermiştir. Durum başkente haber edilince Hazreti Osman onları Hıms valisi Abdurrahman bin Halid bin Velid'in yanına sürgün etmiştir. Abdurrahman gelenlere Muaviye gibi nazik davranmamış, onlara zorluk çektirmiştir. Bu sürgün de netice vermemiş, Küfe'de karışıklıklara devam etmişlerdir. Hatta Küfe'de isyan hareketlerinin organizatörlüğünü yapmışlardır ve diğer vilayetlere de yayılmalarını sağlamışlardır. Hazreti Osman halifeliğinin ikinci döneminde merkezden uzak olan şehirlerde çıkan karışıklıkları gözlemlemek için bazı şahıslar göndermiştir. Gönderilen gözlemcilerin neredeyse tamamı olumsuz bir şey olmadığını söylemişlerdi. Ama toplumlarda huzursuzluk devam ediyordu. Toplum görüşme yapması için Amir bin Abdullah et-Temimi'yi halifelik makamına gönderdi. Daha sonra Hazreti Ali'ye giderek halifeyle görüşmelerini istedi. Hazreti Ali durumu Hazreti Osman'a anlattı ve Hazreti Osman beni neden kınıyorsun diyerek kendisine dil uzatılmasını hoş görmedi. Yönetim aleyhine şikayetler artmasıyla Hazreti Osman yöneticilerle bir görüşme yapma ihtiyacı duydu.
Bu amaçla Hicretin 34. yılı hac mevsiminde bütün valileri başkente çağırdı. Kendilerine karışıklıklar hakkında ne gibi tavsiyeleri olduğunu sordu. Valiler problemlere çözümden ziyade muhaliflerin nasıl etkisiz hale getirilebileceği hususuna yoğunlaşıyordu. Bu sebeple ortak karara ulaşılmadan sona erdi. Hazreti Osman ülke karışıklıklarının devam ettiğini görünce tekrar valileri topladı. Valiler benzer şeyleri tekrarladılar. Muaviye ise Hazreti Osman'ı Suriye'ye götürme teklifinde bulundu. Ancak halife bunu kesinlikle reddetti. Böyle bir adım yönetimin mutlak olarak Muaviye'nin eline geçmesi anlamına geliyordu. Muaviye başta olmak üzere Ümeyye oğulları olabilecek idari boşluğu doldurmak için hazırlıklara başlamıştı. Mısırlılarla mektuplaşmakta olan Küfe ve Basralı muhalifler Hicretin 35. yılı başkente doğru harekete geçtiler. Asıl niyetinin hac yapmak olduğunu söyleyip Medine'ye yakın yerlere gelerek konakladılar. Gruplar halinde Medine'ye gelerek Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Talha ile görüşüp kendilerini halife yapmak istediklerini beyan ettiler. Fakat beklenilen ilgiyi alamadılar. Hazreti Ali Medine'ye asıl gelme sebeplerini sorduğunda kendisi adına gönderilen mektuptan dolayı olduğunu söylediler. Hazreti Ali böyle bir şey yapmadığına dair yemin etti. Görülen o ki bazı kimseler muhalif unsurları bir araya getirerek sahabenin ileri gelenleri adına davet mektupları göndermişti. Bu olay karşısında Hazreti Osman, Hazreti Ali'den yardım istedi. Hazreti Ali isyancılarla görüşerek Mısırlıların talebini karşılamış, yeni vali tayin etmiştir. Mısırlılar geri dönerken bir köleyi durdurdular ve kölenin eski valiye mektup götürdüğünü öğrendiler. Mektupta görevine devam etmesi ve Mısır'dan gelenlerin öldürülmesi gerekliliği yazıyordu. Bunun üzerine Mısırlılar öfkeyle Medine'ye geri dönerek durumu Hazreti Ali'ye anlattılar. Hazreti Osman böyle bir şey yapmadığına yemin etse de Mısırlılar halifeden görevini terk etmesini istediler. Hazreti Osman bunu asla yapmayacağını söyledi. O mektubu halifenin yazmayacağı açıktır. Bu hadise Hazreti Osman'a ve devlete karşı yapılan bir komplodur. Önceden hazırlanmış olduğu bellidir. Çünkü Mısırlılarla beraber Küfe ve Basralılar da sebep yokken yollarından geri dönerek Medine'ye gelmişlerdi. Asiler Hazreti Osman'ın evini kuşatmaya almış ve 18. gününde halifenin yiyecek ve suyunu kestiler. Halife onları tehdit etmesiyle durum tersine döndü ve muhasaracılar halifeyi bayıltıncaya kadar dövdüler. Hazreti Osman bunların Medine'den uzaklaştırılamayacağını anlayınca vilayetlerden asker yardım talebinde bulundu. Ancak vilayetler geç kalmıştı. Geldiklerinde Hazreti Osman'ın şehit edildiği haberini aldılar. Kuşatmanın 40. gününde saldırganlar Hazreti Osman'ın evine saldırıp hakaret ederek hep beraber Hazreti Osman'ı öldürdüler. Hazreti Osman'ın bu meşakkatli hayatının sonucunda aslında alabileceğimiz mesajlar özetle şu şekildedir.
Cennet karşılığında infak sözünü duyduğunda az ya da çok elini cebine at ki Müslüman bir tüccar olabilesin. Yaptığın iş İslami bir hizmet, hayırlı bir eylem, takdir gören bir amel olsa bile israf etme ki Müslüman bir tüccar olabilesin. Allah'ın sınırlarına ve Allah'ın hukukuna riayet et ki Müslüman bir tüccar olabilesin. İskatını, hayırlarını ve infakını varislerine bırakmayıp kendi ellerinle ver ki Müslüman bir tüccar olabilesin. Küçük hesapların, biter korkusunun, korkak adımlarının sahibi olma ki Müslüman bir tüccar olabilesin.